Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugün sizlerle hepimizin hayatında derin bir etkisi olan bir konuyu konuşacağız. Çekirdek aile ve içindeki ilişkiler. Çekirdek aile dediğimiz yapı aslında toplumun en küçük ama en güçlü parçasıdır. Anne, baba ve çocuklardan oluşan bu yapı sağlıklı olduğunda bireyler de daha güçlü olur. İlişkilerde daha uyumlu hale gelir. Ama sorunlar başladığında hem eşler hem de çocuklar bundan derin şekilde etkilenir. Çekirdek ailede en önemli noktalardan biri anne ve baba arasındaki ilişkidir. Çünkü aileyi bir arada tutan bağ aslında onların sevgisi, saygısı ve iletişimidir. Çocuklar anne babalarının birbirine nasıl davrandığını gözlemler ve ileride kendi ilişkilerini de buna göre şekillendirirler. Eğer sürekli kavga, sessizlik ya da kırgınlık var ise çocukların iç dünyasında da fırtınalar kopar. Ama sevgi, saygı ve şefkat varsa bu çocukların güven duygusunu besler. Çok sık karşılaştığım bir durum ailede rollerin karışmasıdır. Anne sadece anne olmayı unutur, sürekli fedakarlık yapar ve kendi ihtiyaçlarını yok sayar. Baba yalnızca ekonomik sorumlulukları üstlenir ama duygusal bağ kurmayı ihmal eder. Bazen de çocuklar anne babalarının arasındaki boşluğu doldurmak zorunda kalır. Bu nedir? Çocuk ebeveyn rolünü üstlendiğinde kendi çocukluğunu yaşayamaz ve bu onun ilerideki ilişkilerine de zarar verir. Oysa e, sağlıklı bir çekirdek ailede roller net olmalıdır. Anne ve baba hem eş hem de ebeveyn olduklarını unutmamalıdır. Çocuklar da çocuk kalmalıdır. Bu rol dengesi ailede huzuru getirir. İletişim konusu ise çekirdek ailenin en önemli yapı taşıdır. Birçok aile sorun yaşadığında suskunluğu seçer, görmezden gelir ya da erteler. Oysa bu yöntemler hiçbir sorunu çözmez. Aksine sorunların daha da büyümesine neden olur. Sağlıklı iletişim küçük sorunların büyük krizlere dönüşmesini engeller. Konuşmak, duyguları paylaşmak, birbirini anlamaya çalışmak aileyi bir arada tutar.
Çocukların gelişimi anne babalarının birbirine davranışlarından doğrudan etkilenir. Birçok anne babasının birbirine, anne ve babasının birbirine sevgiyle baktığını, birbirine destek olduğunu gördüğünde hayatı güvenle kucaklar. Ama sürekli tartışma, ilgisizlik ya da mesafe gördüğünde içinde güvensizlik ve korku birikir. Bu yüzden aileyi sağlıklı kılmanın yolu öncelikle eşlerin ilişkisini güçlendirmekten geçer. Peki çekirdek aileyi güçlendirmek için neler yapılabilir? Öncelikle eş ilişkisini merkeze almak gerekir. Çocuklar anne babalarının sevgisinden güç alırlar. Roller net olmalıdır. Herkes kendi sorumluluğunu bilmelidir. İletişim kopmamalıdır. Sorunlar konuşularak çözülmelidir. Çocuklarla duygusal bağ kurulmalı. Sadece bakım değil, sevgi de verilmelidir. Ve aile olarak birlikte vakit geçirmek çok değerlidir. Çünkü güzel anılar aileyi birbirine bağlayan en güçlü iptir. Çekirdek aileyi bir ağaca benzetebiliriz. Eşler bu ağacın kökleridir. Çocuklar ise dallarıdır. Eğer kökler güçlü olursa dallar da güvenle büyür. Aileyi ayakta tutan şey sevgi, saygı ve iletişimdir. Bugün sizlerle çekirdek aileyi, ilişkilerin aile içindeki rolünü ve bu bağın nasıl güçlendirilebileceğini konuştuk. Siz de kendi ailenizde şunu sorabilirsiniz. Biz gerçekten iletişimde miyiz? Yoksa sadece yan yana mıyız? Birbirimizi duyuyor muyuz? Yoksa sadece dinliyor muyuz? Çünkü aile içindeki mutluluk ancak birlikte emek verilirse kalıcı olabilir. Ben terapist Meral Uçarı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.